Şimdi bize bu çuval ihbarını yapan e, hanımefendiye biz iki fotoğraf gönderdik. E, ben de hiç görmemiştim bu fotoğraftaki kişileri. İlk defa ben de bu fotoğrafı görüyorum açıkçası. Hanımefendi o fotoğraftaki kişiye, e, o çuvalı atan kişiye bunlardan birini benzetti. Ben kim olduğunu söylemeyeceğim yayında. Benzetti, evet şu kişiye benziyordu dedi. Yani bizim gönderdiğimiz iki fotoğraftan birini teşhis etti. Ee, ama yayında söylemeyi doğru bulmuyorum. Zaten e, Manisa'da Cinayet Büro konuyu ilgiyle takip ediyor. Soruşturmaları da sürüyor. Ee, eğer arzu ederlerse e, bence hanımefendi ve hani aile efradıyla görüşmeleri gereken kişinin o olduğunu düşünüyorum. Ama bir kişiyi teşhis etti hanımefendi.
Güzel bir durum.
Evet.
Evet.
Helal olsun. Teşekkür ederim o bayana da.
Bravo hanımefendiye de
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Vallahi bravo yani.
Helal olsun.
teşekkür ediyorum. Bravo.
Allah razı olsun derim.
Evet.
Allah razı olsun derim.
En azından ne atıldığı da ortaya çıkmış olur böyle. Çünkü o öyle ben tuttum da evdeki bir şey atacağım denilen, denilen bir yer değil ya. O insanın beli kopar.
Değil tabii.
Kadın erkek ne fark eder oradan çıkacaksın gibi. Ne münasebet.
Ya bir de evden niye bir insan büyüklüğünde bir çuval doldurup da götürüp de oraya atasın?
Bir de moloz.
Yani bir şey, bir şey atacaksan bile tamam yine çuvala koydum, belki evdeki bir takım şeyleri götür çöpe atarsın.
Dereye atmazsın.
Molo,
Hayır çöpe
Tabii
moloz dökme
atarsın.
canım.
yerleri var hocam.
Çöpler var, çöpe
Ha?
Evet.
Moloz böyle birikinti çöplerin dökülme yerleri var belirli yerlerde.
atarsın. Tabii ki.
Gidip oraya atıyorlar.
Hayatım bir de Manisa'dan bahsediyoruz yani.
Evet, Manisa'da da belirli bölgelere atım yerleri var. Gidip molozlarını, çöplerini e, biriktirdikleri yerler, böyle atılan yerler var sabit.
Yani hususi oraya gidip atmaz.
Yani mümkünatı yok.
Yok canım.
Hususi yani.
Oradan o bir şey atılırsa da insanların hanımefendinin olduğu gibi insanların dikkatini çeker.
Her normal insanın dikkatini çekecek bir olay bu yani. Bizim de görsek biz de dikkatimizi çeker. Ve köprüden yani.
Bu arada Onur Gülistan da...
Ama Fatma Hanım orayı Fatma Hanım orayı görünce çok ağladı nedense.
Hı?
Fatma Hanım orayı görünce çok ağlıyor.
Evet, seni niye etkiledi orası?
Ben orası değil.
Sen bir şey söyleyeceğim. Yani sana şöyle söyleyeyim Fatma abla bak. Onur Gülistan'la da arkadaşlar konuşmuşlar. iki bin on yedi kışında kiralık bir binek araçları olduğunu söylemiş. Rengini gri ya da beyaz diye hatırlıyor, emin değil. Ee, ama diyor Fatma Karadağ bana diyor olay zamanı olduğu söylenen iki bin on yedi kışında değil iki bin on yedinin yazında geldiğini söylüyor. iki bin on yedi yazında da yine binek yine beyaz ancak başka bir marka aracı kullandığını söylemiş. Yani beyaz ya da gri her iki tane kiralık aracı olduğunu söylüyor o kış. Ama o işte iki bin on yedi yılında.
Onur Gülistan oradan mesaj göndereceğine buyur gel buraya bir gün sen de misafir ol da Millet tanıyacak diye mi korkuyorsun yani? Neyi, neyden korkuyorsunuz onu anlamadım. Gel sen de bir gün buraya ya. Cemal gelmiyor. Onur gelmiyor. Feyzullah gelmiyor. E ne yapacaksınız siz?
Cemal çıkarsa Türkiye yayın olacak diye iş yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Onların gelip gelmemesi de aslında bu yayını etkilemiyor. Yine bağlananları etkilemiyor. Yine görgü şahitlerini etkilemiyor. Ben hanımefendiye teşekkür ediyorum. Kocam kızacak diye kapattı şimdi de. Yani bence eşinin de kızacak bir durumu yok burada. Allah rızası için ben hep şöyle söylüyorum. Bugün sana, yarın ona. Yani şahitlik dediğin şey denize at.
Kimse kimseye yapmasın.
Hani e, balık bilmezse Rabbim bilir hikayesi vardır ya, ben hep ona inanırım. Sen bir konuda şahitlik yapacaksın ki yarın bir gün sana da ihtiyaç olduğunda bir başkası şahitlik yapacak. Ki bu programda da hep öyle oluyor. Şimdi bu çok yeni bir gelişme. Bence çok önemli bir gelişme. Dediğim gibi iki kişinin fotoğrafını da arkadaşlarım gönderdiler böyle boylu poslu. Hanımefendi birini teşhis etti. Ee, buna benzetiyorum dedi. Ee, bu hem dosyanın e, yeniden e, eline alınması için de çok güzel yeni bir gelişme, yeni bir şahit.
Ele alınması için.
Hanımefendi tek kişide olmadığını söylüyor. Diğerlerinin de ifade. Yani buna da ne olur ya? Bir de hani polisten korkacak, şey yapacak bir şey yok. Ne olsa kedimiz ağaca kaçsa polisi arıyoruz itfaiyeyle
Adalet bulsun yerine.
Bir de vicdanen çok rahatlatıcı bir şey.
beraber yani.
Gördüğün bir olayı aydınlanmasını için söylemek vicdanen seni çok rahatlatır. Aksi takdirde bunu gizlemek, saklamak ve sakladığın için olayın çözümsüz hale geldiğini görmek de e, insanı çok huzursuz eder.
Vicdan azabı çektirir ve yani özellikle birbirimizi de desteklemek lazım aile fertleri olarak. Ya düşünsenize bir olayın çözümüne katkıda bulunacaksınız. Yani bu müthiş bir şey bence.
Evet.
Ee, zaten bu programın en baştan beri söylüyorum amacı bu. Bu ülkenin polisi de var, jandarması da var, savcısı da var, hakimi de var. Kimse kimsenin de rolünü üstlenmeye çalışmıyor. Bu programın amacı şu. Sen bir şey görürsün, geçersin. Yoldan bir sürü şey görmüyor muyuz gün içinde? Biz anlamlandıramıyoruz onu. Sonra bir olayı izliyoruz, diyoruz ki ya bir dakika ya ben de burada şöyle bir şey görmüştüm. Demek ki bu konu bununla mı alakalı diyoruz. Bu programın amacı bu.
Ya
Hiç kimsenin rolüne de soyunulmuyor, kimseden rol de çalınmak istenmiyor.
tabii gayet.
Çok abartmaya da gerek yok. İşte bu ama. Yani o hanımefendiye nereden kim bulacak da neyi soracak? Yani nasıl olabilir ki oradan kim, a, arabayı bilmiyorsun ki yanından geçeni bilesin. Şimdi polis olsan, jandarma olsan, savcı olsan, hakim olsan. Yani lütfen bu konuda ee, lütfen bu konuda bildiklerinizi söylemekten çekinmeyin.
Polis de jandarma da hepimizin güven kapısı.
Bakın geçen sezon insanlar daha çekinik davrandılar. Ama bu sezon gerçekten ben herkese teşekkür ediyorum. Tüm Manisa halkına, çevresine iyi ki varsınız. Allah razı olsun. Allah size
Hani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
göstermesin, yaşatmasın böyle bir şey.
Buralara hep şahit olarak bağlanmayı nasip etsin yani, mağdur olarak değil. Ama Fatma Hanım, bu neden seni bu kadar etkiledi? Lütfen bana söyle.
Ben etkiledi şimdi şu an gördüğüm için yani kardeşimi.
Ama bak Manisa, Manisa Asayiş Şube Müdürlüğü iki tane zeytinlik aradı canlı yayında.
Ben onu...
Mesela sen o zaman etkilenmedin.
Evet. Etkilendim ama zor tuttum kendimi yani şey yapmadım, ağlamadım.
Fatma Hanım, sanki sen o tabloyu, yaşadığın canlı tabloyu burada gördün ve o ya, o günleri bilen, gören kişi olarak
O anda hep tuttum yani. Evet. Şimdi bu cesedi duyunca ben daha çok duygulandım.
Cesedi günlerden beri konuşuluyor ki zaten.
hislendin. Yani bugüne kadar hiç böyle gözyaşı dökmemiştin.
Hayır, dö- döküyorum da belli etmiyorum yani, şey yapmadım hiçbir zaman.
Ya nasıl belli etmiyorsun? Zeytinlik aranırken gözünden böyle bir tane yaş akmadı.
Hayır, yaş geldi demedim bak ben de.
Tamam mı? Hiç böyle elini kolunu bağladın.
Gelmedi dedim. Ama ben işini şey yapmadım.
Bir dakika bak. Elini kolunu bağladın, zeytinliği izledin. Öbür zeytinliği dedin. Hiç böyle tepki yoktu sende.
Yoktu ben ama tutuyorum, kendime tutuyorum.
Çünkü bak hayır bak orada bak orada olmadığını çok iyi biliyordun.
Birden ağlamak değil.
Bir şaşırtmacayı verdin, ilerledin.
Hayır. Hayır.
Şimdi sen bu köprüyü görünce, Gediz'i görünce neden ağladın?
Hayır, ben ge- Gediz olduğunu bilmiyorum ki gene.
Ve ve sen kendin söylemedin
Nasıl bilmiyorsun Gediz
Hayır.
burayı.
olduğunu?
E ben nereye gittim ben öyle yerlere?
Sen bu köprüden, sen bu köprüden hiç mi geçmedin?
Hayır, geçmedim. Nereye geçeceğim ben bu köprüden? Nereye gittim ki?
Ya gidiyordun akra, arka, şey
Hayır.
Ama burası size yakın bir yer.
komşularının.
Burası öyle dağın
O
A, oğlum hiç mi
başı değil ki.
tamam da gitmedim, hiç gitmedim ben oralara, öyle yerlere.
geçilmedi? Akrabaların ova, şey komşuların ovalarına gidiyordun, oraya gidiyordun, buraya gidiyordun.
Hayır, orada benim yok. Hayır, oraya da gitmiyordum ben.
Yani sen bu köprüyü görünce, bu nehri görünce neden ağladın? Bu zamana kadar ağlamayan bir kadın altı hafta, üç de buradan dokuz hafta.
Ve
Tamam mı?
ve buna benzer köprü her yerde var.
dokuz haftadır senin gözünden yaş gelmiyor.
Urganlı'da da var aynı köprüden.
Size...
Nasıl geçmedim, böyle bir köprüden geçmedim diyorsun. Urganlı'da da var.
dokuz haftadır ağlamayan kadın bugün ağladı.
Aynı köprüden kaç tane var?
Yani şunun için soruyoruz. Ağlamanı eleştirmek için sormuyoruz. Acaba hani sen o evde... Şimdi sen ne diyorsun? Benim kardeşimi Cemal öldürdü diyor musun? Zaten senin iddian bu. Şimdi üç yılda onunla beraber misin?
Evet. Evet.
Yani hiç böyle bir köprü, su, çuval vesaire meselesi geçti de mi? Sen de bunu görünce örtüştürdün, birden etkilendin. Yani onu sormaya çalışıyoruz.
Hayır, hayır. Hiç ge- geçmedim diyorum. Hiç geçmedim böyle yerlerden.
Hayır, sen geçmedin. Mevzusu mu geçti?
Muhabbeti geçti, o zaman onu mu hatırladın diyor.
Yok.
Böyle bir
Hayır, yok,
Sen bir
muhabbet geçti diyor.
geçmedi.
annene sorsana, belki sizin diliniz daha
Hayır, ge-
Sen diyor Cemal
ortaktır.
geçmedi yani.
diyor köprü möprü hani lafı etti de diyor, o aklına geldi şu an. Ondan dolayı mı hissettin?
Hayır, hayır, hiç bile. Hayır, bu- hiç anladım Müge Anlı, onu da şey yapmadım.
E nasıl o zaman şimdi ben bu konu dışına çıkmış olacağım da kardeşim gömüldü etti diyorsun. Sen gayet normal doğal gezdin ettin. Hiç için yani böyle ağlamadı sızlamadı da bir anda nasıl oldun da biz, sen bizi bir dakika bir dakika ben bir şey hayır ben bunu sormak istiyorum.
O benim içimde o gitti hep. Ben sı sızlamasa ben şey yapar mıyım? Gecemi gündüzümü.
Rukiye bana sorsun ben cevaplayacağım. Sen bu kadar üç sene sonra ilk yardımı bizden istedin. Sen diyorsun ya Cemal sürekli tehdit ediyordu bizi işte çocuklarımla onunla. Sen bizi gözden çıkardın da ondan mı bizden yardım istedin? Ne olursa olsun bunlara mı olsun diye bizden yardım istedin?
Ha?
Hayır hiçbiri.
Ama işte yanlış yere, gerçekten doğru yere yardım istedin ama sen kendi hakkında yanlış insandan istedin. Ben senin arkanda durmak için geldim. Sen bana hiçbir şey doğru anlatmadın. Ben burada duydum her şeyi. Sen bana hiçbir şey anlatmadın. Hiçbir şey. Ben burada duydum. Halen duyuyorum. Ama senin arkanda değilim ha. Zaten sen diyorsun ya sen benim kızım değilsin. Ben senin babamın öldüğü gün zaten kızın değilim. Babamın öldüğü gün sen benim annelikten çıktın. Ben yine seninle konuşuyordum. Aha ne zaman hep arkadan beddua, hep yine konuşuyordum. Beddua. Halen de beddua ediyorsun. Şu an halen de beddua. Evet, Allah biliyor. Allah görüyor. Rabbim biliyor. Üç tane evladım var. Ben de senin gibi yaparsam Rabbim bana da aynı şeyi yapsın. Senin çektiğin gibi. Ama ben alnım açık. Ben her şey, yani gittiğim yol doğru. Benim gittiğim yol doğru. Çok şükür ki dayımın arkasında da arıyorum. Onun ne arkasında bir ne karısı, ne kızı, ne yani çocuğu, ne bir anası, ne bir abası, ne de yeğeni cesaret edip de benim gibi arkasında durmazdı. Halen de arkasındayım. Tehdit almıyorum. Almaya da kalksam yine arkasındayım. Ra- Gönlüm çok rahat. Allah katına çıktığımda derim.
Ben de şeyim
Ben huzurluyum, mutluyum. Sen kendini kend, çok bencil insansın ha. Burada insanlara karşı akşamdan filmini kuruyorsun, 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 kuruyorsun.
bence değilim, kusura bakma.
Buraya çıkıyorsun, susuyorsun, ben susuyorum, ben susuyorum. Sen öyle şeyler biliyorsun ki aslında. Dolandırılma konusunu ne kadar... Yapmışsınız kardeşim, dolandırmışsınız, millet sizi arıyor.
Hiçbiri. Ben hiçbir şey yapmadım, şeyi nasıl yaptım diyeceğim.
Yapmasaydınız aramasaydı millet. Niye benim hakkımda aramıyor? Niye?
Ben kimseyi dolandırmadım.
Ay, nasıl dolandırmadın ya, bir sürü insan arıyor.
Tamam mı?
Yalan mı söylüyor?
Hayır.
Doğru, sen doğrucusun. Biz yalancıyız. O insanlar, o insanların hepsi Türkiye benim arkadaşım ya.
Ben kimseyi dolandırmadım.
Hepsi benim tanıdığım ya.
Hayır, belki şöyle bir şey olur.
Seni ne yaparken?
Sen farkında değildin ama yani bugün geldiğimiz noktada bunun böyle bir durum olduğunu anladım diyebilirsin.
Nasıl farkında olmaz Müge abla? Restoranta gitmişler Ankara asfaltı üstünde. Çok bak yıllardan beri, bebekliğimizden beri tanıdığı kadın yanından geçiyor. Tam diyecek ki Fatma ne yapıyorsun? Bana kadına dönmüş demiş ki sakın beni tanıdığını söyleme, fark ettirme, selam bile verme bana kadına. Kadın beni aradı, dedi annen böyle böyle. Ben dedim yıllardan beri görmedim biliyor.
Sonra konuştuk biz o kişiler.
Dedi karşısında bir adam vardı, ne zamanki programa çıktı kadın beni bir daha aradı. Dedi ki ablam işte o adamdı yanındaki, karşısındaki ve mutluydu, gülüyordu.
Kimmiş o?
Cemal'miş. O da, evet. O da diyor ya ben değildim ya, görenler çok abla.
Ben söyledim söylemedim değil, onlara da söyledim, anlattım.
Millet hani laf yetiştirmeyi herkes yetiştirir.
Peki niye kadına öyle söyledin?
Benim konuşmadığımı biliyor.
Bir dakika, niye öyle söyledin kadına?
Kadını ters tepki göstermesin diye. Çünkü tersliyor kadını sürekli.
E kadın ilk defa görmüş, nasıl tersleyecek?
Ya o ilk, ilk defa gördüm Fatma dedi bana nasılsın iyi misin dedi. Ben de iyiyim Ayşe dedim, fazla şey yapma muhatap olma benden dedim.
Hayır Ayşe Ayşe dememişsin kadına. Tövbe yarabbim. Beni tanıdığını, beni tanıma...
Hayır söyledim.
Ta-
Verme isim be ya milletin.
Tanımama diye şey yap dedim.
Hayır ama bak bu önemli. Sen o kadını seviyordun da sonra sen onunla konuşursan Cemal de senin telefonunu, telefonundan onun telefonunu alır diye mi korktun?
Evet. Niye şey yapmadım?
Ne yapacak? Tamam ne yapacaktı telefonunu alıp?
O artık onu rahatsız edecek diye korktum. Çünkü benim hepsini herkese te, benim telefonumu alıp da başkalarını rahatsız edip ö, ö, şey, özel numaradan aradığı için.
An Ha, peki özel numaradan arayıp rahatsız ettiğinde ne istiyordu onlardan?
Bilmiyorum işte onları hiç duymuyordum ben. Odayı kapatıyordu kapısında.
Hayır ama sonra o kadınlar seni arıyorlar.
Hayır aramıyorlardı beni.
Arıyorlar ya mesela akrabaları falan da arıyor.
Engel... Hayır.
Hani diyor ki bak...
Benim akrabalarım konuştum, halalarımdan konuştum. Konuşmadım değil.
Hayır şimdi Fatmacığım ben sana telefonumu versem, alim de beni arasa, alimle belki hani niye beni arıyorsun falan derim. Sonradan da sana döner derim ki benim telefonumu niye verdin alime derim. Cemal'le ilgili de kadınlar da seni arıyorlar.
Hayır bak şimdi ona da geleceğim. Dün Güler Özer bağlandığı kişi beni kendisi e, telefon numarasını kendisi verdi.
Ha.
Ben vermedim.
Tamam onu sen vermedin bir başkası.
Ama vermedim ve o kendisi istedi.
Hayır hayır.
Kredi istedi kendisi.
Tamam sonra...
Ben dedim ben karışmam onu, sen kendin konuş ondan dedim. Tamam dedi.
Tamam o zaman yani hiçbir şeyin de cevabını alamıyorum. Şunu merak ediyorum. O kadın seni gördü lokantada. Merhaba Fatma dedi. Sen de beni tanımıyormuş gibi yap derken kadını kıskandın mı Cemal onu arayacak?
Hayır hayır kıskanmadım. Onun bir zarar gelmemesi için yaptım yani.
Bir dakika.
Heh dur. Ne zarar?
Bir zarar gelmesin.
Tamam.
Çünkü gitti adam mesela yemek getirdiler. Bu güzel değil değil. Kalktı içeride insanlarla tartışma yapıyor.
Kim?
Cemal Durmaz.
Sen de öyle yapıyormuşsun, gelen kahveyi beğenmiyormuşsun falan.
Hayır hiç bile.
Tamam peki o kadına nasıl bir zarar verebilirdi Cemal?
O kadını hani tehdit ederdi yani başkasından. Başkalarının adamları var başında. Ya onları telefon açtı mı dedim bu kadın bir şey yapar diye.
Tamam.
Dul bir bayan diye onun için yani çocukları da var.
Dul bir bayan tamam. Mesela nasıl?
E, onun için zarar gelmemesi için yani yaptım ben.
Mesela tehditle ne tehdidinden yapıyordu? O, ona değil mesela daha önce sen neler yaşadın ki o kadına zarar görmemesini istedi?
Yani ben kendimi şöyle anlatayım. Ben İzmir'e şeye gittim, Çiğli tarafına gittim. Şeye gittiğimde et götürdüm de o kadın bile dedi ben dedi bu adamdan korkuyorum hanımefendi dedi.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.